Sizce Almanya'da çocuklarının eğitim almasını isteyen aileler neden Ascensus Göç Danışmanlığı tercih etmeli?
Ya ben danışmanlık konusunda işin doğrusu biraz tereddütlerim vardı. Bu konuda da araştırmalar yaptım. Ama Ascensus bizim için bir danışmandan çok yakın arkadaş hissi uyandırdı. Yani çevremden herhangi bir arkadaşlarımın grubundan birileri gibi yaklaşım olunca çocuğum için buranın çok daha faydalı olacağını düşündük. Ki süreçte tanıştıkça, konuştukça da işler yavaş yavaş yoluna rayına girdikçe de doğru bir tercih yaptığımızı anladık. Bence yani buraya Almanya'yı düşünenler veya farklı bir ülkeyi düşünenler bu danışmanlık firmasını Ascensus'u tercih edebilirler hiç çekinmeden. Özellikle Murathan Bey'in ve eşinin yakın ilgisi, Almanya'da bize destek olan Hakan Bey'in yaklaşımları inanın çok candan ve yakındı. O yüzden de hiçbir sorun ve sıkıntı yaşamadık.